Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım.
Kasımçiçeği ya da Latince adıyla Glebionis, önceleri papatyagiller yani Asteraceae içinde bir krizantem ya da papatya türü olarak görülen fakat 1999 yılından bu yana Glebionis adıyla kendi ailesi içine alınan, ülkemizde dağlama ya da alagömeç olarak bilinen Glebionis coronaria ve Kasımçiçeği ya da mısır kadifesi de denilen Glebionis segetum'dan oluşan küçük bir bitki ailesidir. Kasım çiçeğine İngilizler taç papatyası, Fransızlar tarla papatyası, Japonlar bahar krizantemi, İtalyanlar ise altın papatya demişlerdir. Bu arada eğer merak ettiyseniz bizde kullanılan adı olan gömeç, bal peteği anlamına gelir. Çünkü kasım çiçeği arıların sevdiği bitkilerdendir. Eski Türkçe'de bitki için behar ve öküz gözü gibi isimler de kullanılmıştır. Kasım çiçeği anavatanı olan Akdeniz ve Asya'nın doğusunda kıyı bölgeleri, tarla sınırları ve kırlarda öbekler halinde görülür. Ilıman iklimleri, drenajı iyi olan toprakları, suyu ve güneşi çok seven kasım çiçeğine siz de tarla ve yol kenarlarında rastlayabilirsiniz. Eski zamanlarda Akdeniz havzasında süs amaçlı olarak bahçelerde tohumdan yetiştirilen bu hoş kokulu ve kısa çalı görünümlü bitki iki renkli bir papatyaya benzer. Beyaz ya da sarı renkli taç yapraklarının ortaya yakın kısımları da sarı renklidir. Ona kasım çiçeği denmesinin temel nedeni de kasımpatı yani krizantemi andırmasıdır. Kasım çiçeği insan ya da hayvanlar için zehirli olmayan bir bitkidir. Taze yaprak ve sürgünleri Akdeniz ve Uzak Doğu mutfağında salatalara, çorbalara, kızartma ve sebze kavurmalarına konarak tüketilebilir. Özellikle Glebionis coronaria, Japon, Kore ve Çin gibi ülkelerde mutfakta kullanılmak için yetiştirilir. Hafif acımsı yapraklarında A ve C vitaminleri, kalsiyum ve potasyum bulunur. Bitkinin kan pıhtılaşmasını önleyici kumarin adlı bir maddeyi içermesi nedeniyle dikkatli tüketilmesi gerekir. Kasım çiçeği Çin tıbbında sindirim bozukluklarının tedavisinde ve enfeksiyon giderici olarak, İslami tıpta ise göz, cilt ve saçla ilgili hastalıkların tedavilerinde kullanılmıştır. Antibakteriyel özellikler taşıyan çiçek ve yaprakları demlenerek cilt temizliğinde de kullanılabilir. Hoş kokulu esansiyel yağı da aromaterapide kullanılır. Kasım çiçeği özellikle Çin'de ve Japonya'da uzun ömrü ve canlılığı sembolize eder ve bir bahar çiçeği olarak festivallerde süs amaçlı olarak kullanılır ve geleneksel sanatlara konu edilir. Birçok Akdeniz kültüründe ise kasım çiçeğinin sağlık ve bereket getirdiğine inanılır. Çiçeklerin dilinde kasım çiçeği neşe ve sağlık demektir ve hazırlanan aranjmanlara pozitif bir anlam ve canlandırıcı bir enerji kazandırır. Rüyada görülen kasım çiçeği yenilenmenin, olgunluğun, saflığın, umudun, bir bebek sahibi olunacağının ve tüm insanlığın her zaman çok ihtiyaç duyduğu barışın habercisidir.
Kasım çiçeğine özel bir efsane ya da hikaye yoktur ama papatyalar hakkında söylenceler onun içinde tekrarlanır. İnsanları kötücül doğaüstü varlıkların tesirinden, büyü ve zehirden koruduğuna inanılır. Bu arada Avrupa kültürlerinde ona taç papatyası da denmesinin nedeni baharda hazırlanan çelenk ve taçların bu çiçeklerden yapılmasıdır. Günümüzde Kasım çiçeğinin bahçecilikte kullanılmak üzere kültüre alınan birçok türü de üretilmiştir ve dünyanın pek çok ülkesine yayılmıştır.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bitki günlüğümün daha fazla bitki severe ulaşabilmesi için abone olmayı ve beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bol çiçekli günler dilerim.